Herkese merhabalar. Bana Anlat kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videolarım içerisinde Müberra ve Lütfiye'nin arkadaşlık ilişkisi var demiştim. Dün ifade vermeye gitmiş Müberra ve arkadaşının kocası Duran tarafından öldürüldüğünü söylemiş. Hatta buna da bir de çamurlu ayakkabı ekledi değil mi Müberra? Dedi ki eşim Şefik, eski eşim Şefik, Duran'ın gelip bizim kapının önünden almasıyla, götürmesiyle eve döndüğünde çamurlu bir şekilde gelmesini ben şüpheli buldum. Ve Lütfiye Gündüz'ün, arkadaşımın, Lütfiye ablamın katilinin Duran olduğunu, kocası Duran olduğunu düşünüyorum. O gece gelip eşimi evden alması ve çamurlu ayakkabılarla geri gelmesi, hatta eve almaya, eşimi Şefik'i eve almaya geldiği arabayı tanımıyor olmam ve o arabada kimler olduğunu bilmiyor olmam falan diye böyle birçok kişi işin içerisine katarak gitti, bir de ifade verdi. İfadesinde de diyor ki Lütfiye ablayı öldürdüler diye düşünüyorum diye ifadesinde de Duran'ı göstermiş. Şimdi size Ahmet Korkmazer, Doğan Haber Ajansı, Nevşehir, Milliyet'in haberi sıfır dokuz sıfır altı iki bin on bir tarihindeki bir haberi paylaşmak istiyorum. Cinsel engelli eşi Müberra Ç'ye zorla fuhuş yaptırdığı ileri sürülen Şefik Ç, fuhuşta kendine yardımcı olduğu belirtilen Lütfiye Ö, o zaman soyadı Özdemir, daha boşanmamış, iki bin on bir, jandarma tarafından yakalandı. Tekrar e, okuyayım. Zihinsel engelli eşi Müberra, zorla fuhuş yaptırdığı ileri sürülen Şefik ile fuhuşta kendine yardımcı olduğu belirtilen Lütfiye jandarma tarafından yakalandı. Kent merkezinde oturan Şefik, zihinsel engelli eşi Müberra'ya zorla fuhuş yaptırdığı yönünde ihbarı değerlendiren jandarma ekipleri on gün önce takip başlattı. Nevşehir Merkez Çat yolundaki meşelik alanda yüzde seksen zihinsel engelli yirmi iki yaşındaki Müberra'yı sevgilisi Lütfiye Ö ile birlikte, bakın sevgilisi Lütfiye Ö ile birlikte zorla fuhuşa zorlayan Şefik suçüstü yakalandı. Zihinsel engelli Müberra ifadesinde Nevşehir'deki köy ve kasaba yollarında eşinin kendisini zorla fuhuşa sürüklediğini, birkaç kez bu işe itiraz ettiğini ancak eşinin kendisini dövdüğünü söyleyen Müberra, bir kez de jiletle isminin baş harfini koluma kazıdı, bana yaptırdığı fuhuştan ayda üç dört bin T L para kazanıyor. Bu paraları dostu ile yiyor. Dostunun da kim olduğunu düşünüyorsunuz? Lütfiye olduğunu. Şefik ve Lütfiye sevgiliymişler ve Müberra'yı birlikte satıyorlarmış. Müberra'nın üzerinden kazandıkları parayı da birlikte yiyorlarmış. Bu Milliyet'in haberine göre şüpheli koca ve sevgilisi jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Hiç Müge Anlı'da duydunuz mu Lütfiye ile Şefik'in sevgili olduğunu? Hiç Müberra'nın ağzından duydunuz mu Lütfiye ablacığının, hep Lütfiye abla, Lütfiye ablayı siz kaybettiniz, Lütfiye abla diyor ya.
Hiç Lütfiye ablacığının eski kocasının sevgilisi olduğunu ve ona bu işkenceleri yaptığını hiç duydunuz mu? Hiç söylemedi değil mi Müberra? Müberra beni çok yanılttı ya. Ben Müberra'yı gay- gayet saf hallerle ve saf duygularla oraya gelip hayatıyla ilgili kötü yerlerini anlatıp belki kullanıldığını düşünüp e, hayatını temize çekmek için uygun bir ortam ve yer olduğunu düşündüğünden Müge Anlı'nın programına çıktığını düşünüyordum. Ama Müberra eğer Şefik'ten böyle bir zulüm gördüyse e, ve bu polis kayıtlarına da geçmiş, Müberra sevgilisine paraları yediriyor. Yani beni satıyor ve dostuyla yiyor diyor ya, dostu da Lütfiye ise olay örgüsüne bakar mısınız ya? Duran Lütfiye ile evli, Şefik Müberra ile evli. Bunlar birbirlerinin evine gidip geliyorlar. Gördüğünüz üzere burada daha evliler. Lütfiye'nin soy ismi Ö. E, Gündüz değil. Özdemir. Özdemir'di galiba. Yani ikisi de evliler. Birbirlerinin kocalarıyla da sevgililer. Müberra ve Duran için hiçbir şey söyleyemem. E, bu, buna göre konuşabilirim ancak. O, o da çıkarsa çok şaşırmam. Ama Müberra'ya göre Lütfiye Şefik'in dostu ve Müberra'yı satıp Lütfiye'ye yediriyor. Duran'a göre Nurullah Lütfiye'nin dostu ve e, Nurullah Lütfiye'yi satıyor, kendisi yiyor. Herkes herkesin dostu ve bu hikayenin içerisinde kadınlar gerçekten hiç ediliyor, yok ediliyor. Gittiği yere kadar gidiyor, gitmediği yerden itibaren bir taş altına e, vurup gömüp atıyorlar. Bu hikayede Nevşehir'le ilgili polis, jandarma neyse artık baskın yapmaktan e, bıkmamış, sürekli gitmiş bunları basmış, sürekli bunların ifadesini almış, bunlar fuhuştan yatmış ve bu olayın içinde birkaç gündür Müge Anlı'da konuşulmayan ki bence konuşulması çok elzem olan bir de uyuşturucu hikayesi var. Neden gelinmiyor bilmiyorum ama bir de uyuşturucu hikayesi var. sekiz sene önceye götürmek istiyorum sizi. E, ayrı iki video yapacaktım ama hepsini birleştirmek istiyorum. sekiz sene öncesi. E, kol, bakın çok ayrı insanlar değiller bunlar. Nedenini bilmiyorum ama hep aynı şeyleri yaşıyorlar. Yani bu coğrafyada kaderleri aynı, öyle söyleyeyim. Nedendir kimse önüne geçmemiş bilmiyorum. Hepsinin kollarına jiletle e, erkek arkadaşlarının koca, bilmiyorum bunların neler oluyor o adamlar ama e, biliyorum aslında neler olduklarını. Onların isimlerini kollarına, oralarına, buralarına yazabiliyorlar. Yazıyorlar, jiletle yazıyorlar. Vücutlarına dövme yaptırıyorlar. Genç yaşta e, o işe zorlanıyorlar. İleriki yaşlarda da o işi yapıyorlar ve bu işin içerisinde yüzde bir milyon uyuşturucu var. Ve uyuşturucu ile ilgili e, belki yasak olduğu için konuşmaktan e, imtina ediyor olabilirler ama bu hikayenin içerisindeki büyük pay e, fuhuş ve uyuşturucu ticareti. Gerçekten burada anlatılmak istenen Çok derin bir mevzu. Cahil oldukları için sürekli gidip kendileriyle ilgili e, rapor aldıkları için, zihinsel engelli raporu aldıkları için ki alamayan insanların gerçekten öyle olan fakat bilmiyorum nasıl yapacaklarını bile bilemeyen, ailece belki e, bu duruma maruz kalan insanların hakkını yiyerek bu insanlar gidip gidip bu raporları alıyorlar. Hikayeler arasında hiçbir farklılık yok. sekiz sene önce Müge Anlı Melahat'e soruyor. Karşı komşunda yasa dışı işler yaşanıyor ve sen çocuğunu bile bile gönderiyorsun. Uyuşturucu ve alkol olan yere insan çocuğunu gönderir mi diyor. Melahat de hata yaptım. Birbirimize gidip geldiğimiz için güvendik yani. Ben de güvendim diyor. E, Arif hocam örneklerle anlatıyor. Herkes Melahat'e bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Melahat diyor hata ettim, hata diyor yani. Nezen'in kollarındaki morluklar gösteriliyor Melahat'e ve Hüseyin'e. Bilmiyoruz deniliyor. O dönem için mesaj atıyorlar. Doktor galiba bir beyefendi mesaj atıyor. Diyor ki e, evet şiddete de maruz kaldığı için kollarında bazı çürükler var fakat damar yolu da çürük. Yani uyuşturucu da aldıkları belli diyor. Sonrasında bir komşu, yüzünü ismini vermeyen bir komşu yayına röportaj veriyor. Diyor ki Nezen hap kullanmıyordu, sadece ot kullanıyordu. Çünkü yanında çevresindeki herkes içiyordu. Kendi gözümle gördüm. Ahmet Ağaç Nezen'e ot ikram etti. Al şundan bir iç dedi. Nezen içmedi. Şimdi uyuşturucuya direnip içmiyorsa biliyorsunuz bunu damar yoluyla da verebiliyorlar. Ee, çok fazla Türk filmi izledim ee, ama birçoğunun gerçek olduğunu biliyorum. Adli tıp raporundan sonra Hüseyin'in Nezen'in babası olmadığı ortaya çıktı diyor. Ee, yine aynı kişi anlatıyor. Muhabir diyor ki siz biliyor muydunuz diyor Nezen'in babasının Hüseyin olmadığını diyor. Nar kasabasında böyle bir söylenti vardı diyor adam. Daha Nezen kaybolmadan insanlar annesinin karnında geldiğini söylüyorlardı. Bütün Nar biliyor da Hüseyin mi bilmiyor diyor. Bakın şimdi bu çok önemli bir şey. Gerçekten çok önemli bir şey. Hüseyin orada günlerce inkar etti. Yok dedi, bana söylemediler, kızın babası ben miyim değil miyim, bu bana söylenmedi dedi, inkar etti. Melahat'ı yalanladı, herkesi yalanladı. Ama insanlar diyor ki biz hep biliyorduk yani Nezen ölmeden önce de biliyorduk. Hüseyin neden yalan söylüyor? Hüseyin kendini başka biri gibi göstermeye başlıyor ama Hüseyin bambaşka biri. Ee, bilmiyorum, belki videonun sonlarına doğru Hüseyin nasıl biri olduğunu size buradan gösterebilirim. Hüseyin'in Facebook'taki yorumlaştığı arkadaşlarıyla e, ve takipleştiği arkadaşlarıyla ilgili bence çok absürt, yaşına yakışmayan, konuşmasını bilmeyen e, ve utandırıcı diyaloglar var. Daha ne söyleyeyim bilemiyorum. Devam edeyim.
Murat'tan korkardı Nezen diyor. Yurdagül'den de korkardı diyor. İkisinden korktuğu kadar Murat ve Nurda, Yurdagül'den, Murat ve Yurdagül'den korktuğu kadar babasından korkmazdı diyor. Nezen'in ufacık bir şeyine bile Yurdagül vururdu diyor. Yurdagül bir gün Nezen'in koluna çizik attığını duymuş ve Nezen'i yere yatırmış. Öyle kesilmez, böyle kesilir diye kollarını çizmiş diyor. Melahat ve Hüseyin biliyor. Onlar akrabadan öteydiler. Bir gün birinde, öteki, öteki gün birinde kalırlardı diyor. Evet, Nezen Ahmet'i sevdiğini, Nezen'in Ahmet'i sevdiğini biliyorum. Nezen'in ağzı gevşekti. Uyuşturucu olayını da o anlattı. Ahmet Ağaç getirmiş, bunlar da saklamış. Kendi evlerine Hüseyin'le Melahat götürmüş diyor. Annesinin bir ilgisi var bu ölümle diyor. Devam ediyor. Melahat de diyor ki Yurdagül'ün kolunda dövme vardı. Bakın nasıl savunuyor komşucuğunu. Yurdagül'ün kolunda dövme vardı. Nezen de istedi, kıyıp da yapamadı Yurdagül onun koluna diyor. Kollarını kesmiş diyor komşusu. Dövmeyi bile kıyıp yapamazdı Yurdagül diyor. Melahat, Melahat, Yurdagül'ün, Murat'ın, çok özür dilerim, kölesi olmuş. Hüseyin onların kölesi olmuş. Aralarında nasıl bir arkadaşlık ilişkisi geçtiyse Yurdagül doğan bebeğine Nezen adını vermiş. Arkadaşlar daha yeni gönderdi e, kanalın moderatörlerinden Ayşe Kaskapan. E, bak bebeğin fotoğrafına bak dedi. Altında e, Nezen bebek yazıyor. Yurdagül'ün bebeği oluyor, adını Nezen koyuyor. Böyle bir yani böyle bir sıkı fıkılık, anlatabiliyor muyum? Böyle bir arkadaşlık, böyle bir dostluk. Bugün programda sorup da sen hala görüşüyor musun Yurdagül'le deyince e, Hüseyin ben görüşmüyorum ama onlar hani görüşüyorlar hala diye Melahat'ı göster. Melahat ölene kadar ne Murat'tan ne Yurdagül'den ne de onların o akrabalık çevresinden kopamaz. Kopmayacaktır da. Kopamayacaktır çünkü aynı zamanda. Ee, ve burada öyle bir sevgi var ki doğan bebeğin adını Nezen koyuyorlar. Yani bilmiyorum. Bu kol kesmek, e, fuhuşa zorlamak, uyuşturucu, bu içli dışlı yaşam tarzı, içli dışlı yaşam tarzı derken Lütfiye, Müberra, e, Nurullah, Şefik, Duran, Yasin, Ahmet Taşkın hikayesini alın böyle bir tarafa entegre edin. sekiz sene sonra sekiz sene önce yapın. sekiz sene önce de aynı şekilde Yurdanur, Ahmet Ağaç, Melahat, Hüseyin, e, Murat Karaman, Ahmet Taşkın, e, Ahmet Ağaç'ın karısı Hülya, Yurdagül'ün kardeşleri falan. Arkadaşlar biz de komşuluğu seviyoruz. Biz de dostlarımızla çok güzel vakit geçirmek isteriz. Korona bitsin, bizim de hayallerimiz var. Hep birlikte işte bir seyahate çıkmak, e, gezmeye gitmek, bir otele gitmek, evimde ağırlamak falan filan. Ama Bir şey var ya, bir şey yani adabı, usulü, değil mi? Bunlar onu, o çizgiyi başka amaçlar uğruna aşmışlar. Ve burada iki konu var. Biri fuhuş, biri uyuşturucu. Bunlarla ilgili yapılabilecek ne gibi bir işlem olabilir bilmiyorum. Devam etmek istiyorum. Çok can alıcı bir yeri. Bunu da söyleyip geçeceğim. Diyor ki o komşu, Nezen büyük ihtimalle hamileydi. Ahmet Ağaç hapisten çıkacak, İstanbul'a kaçıracak. Yeni bir hayat kuracağız dediler kıza. E, bu iddia ile götürdüler. Ahmet Ağaç da içeriden çıkamayınca bu kızı satmaya başladılar. Çok hırçın bir kızdı, yapmak istemedi ve bu kızı öldürdüler. Ve bu öldürüldüğünü de hiç kimse bilmiyorsa, hiç kimse bilmiyorsa üç kişi biliyor. Melahat, öldüren ve öldürenin yanındaki kişi. Ahmet Taşkın dışarıda, Ahmet Ağaç da büyük bir ihtimal bunlara içeriden bilgi verdi. Öldürün diye, kaçırın diye. Bu organize bir iştir diyor komşu. O videonun linkini de yorumlara sabitleyeyim. Siz de oradan izleyin. Aynı zamanda Yurdanur'un bebeğine Nezen ismini koymasıyla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ee, Hüseyin Germiyen'in Facebook'ta, ya çok açık söyleyeyim artık ya, karıyla kızla fingirdeşmesine, acip ayıp acayip acayip şeyler yazması hakkında, e, çocuğu ölmüş bir babadan geçtim. E, bir adamın herkese açık profil hesabında artık bu kadar ipini salmış hallerine ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız e, iftardan sonra okumayı seviyorum. Oturup okuyorum hepsini tek tek ve içlerinden çok güzel ihbarlar çıkıyor ve değerlendiriyorum. Biliyorsunuz yorum dedektifi bölümümde bunları e, hep birlikte anlatıyoruz. Yorumlarımızla birlikte paylaşıyoruz. Onun için Instagram D M'me duyduğunuz, gördüğünüz, size tuhaf gelen yorumları, fotoğrafları gönderebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın.